Like that, more basic. And the Çatalhöyük architecture was like that. Their entrance from their dome. And
8,000 years ago, right?
that one, 8,000.
That one 8,000.
Yes, right. Hittite.
Ailemin köydeki insanların hayvancılıkla uğraştığı ve gelir elde ettiği
No, corn, any kind of thing.
Well, never know.
sera o sayede geldi.
Yes, no.
Başta ailem olmak üzere kırsalda yaşayan çevrede ekrana cümlesini konu komşuya da
We can compete. Our
These are the percentages in the country.
Ben de hayvanlarımı çok sevdiğim için Konya'nın yemyeşil ovalarında
And
You did a good job, huh?
otlatmaktan mahrum bırakmadım.
I will make the same. I will
symbols of that civilizations. That's the reliefs of Romans from their sacrifice. And we're gonna use the eight
try and yeah, I got it.
triangle stars.
Eight stars.
Yes.
Circles.
That's an example of the house from that time, but new one, of course.
And it's under UNESCO protection.
Yes.
So we expected someone from Turkey and Konya would be coming there as a
Evet, Özbekçe.
O'zbek tilida.
Yes.
Efendim müsaadenizle Sayın Başkanım.
Taklifnoma qilib qabul qilasiz O'zbekistonga kelish bo'yicha.
Bir daveti olarak kabul edersiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sog' bo'ling.
Fabrikada bulundum ve orada oradaki yönetim kuruluyla görüştüm ve oradaki yönetim kurulu da 100 sene
To'g'risini aytsam, man ham 15 yil sanoatda ishlaganman. Bunaqa bir to'g'ri
buraya geldi, o çalıştığı için bizde böyle bir tecrübe mevcut. Biz Özbek kökenli olarak yurt dışına gidip böyle
oshirgan holda jo'natamiz. Bularga ham ishchida agar bir tanqislik bo'lsa, o'zimizdan jo'natishni
Konya başka ülkelerle anlaşmaya göre kaliteli, kalifeli adamları
Semerkant Belediye Başkanımız bizim Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nde yönetim kurulu üyemiz. Her 3 ayda bir onunla toplantılar gerçekleştiriyoruz. İnşallah bu ilişkilerin gelişmesinde çok önemli bir vesile olacak. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız ve Özbekistan Cumhurbaşkanı arasındaki muhabbet ve milletlerimiz arasındaki kardeşlik her alanda yansımalarını gösteriyor. Biz de belediyecilik adına Türkiye'nin belediyecilik tecrübesini bölgedeki belediyelerimize aktarmak için ciddi bir çalışma ve gayret içerisindeyiz. Şunu özellikle söylemem lazım. Özellikle tarihi eserlerin restorasyonu, korunması ve bugüne yansıtılması konusunda dünyaya örnek işler yapılmış. Bizim de öğreneceklerimiz var. Ziyaretiniz de bu kardeşliğimizi perçinledi. Burası sizin eviniz. Her zaman bekleriz.
Türk Dünyası Belediye Birliği olarak çok Özbekistan için çok değerli bir yeriniz vardır.
Özbekistan'ın Semerkant, Buhara, Harezm il valileri size bizzat kendi selamlarını iletti.
Aleykümselam.
Siz çok senelik bir belediye başkanısınız, çok tecrübeli adamsınız ve bu tecrübenizi Özbekistan'daki bizzat kendi mevkidaşlarınızla paylaştığınız için biz size çok şükranlarımızı sunmak istiyoruz. 2 gündür Konya'dayım ve bizzat birkaç yere ziyaretlerde bulundum ve bizzat sizin işlerinizi de görüyorum ve tabii belediye başkanı olarak neler yaptığınızı çok iyi gördüm. Tabii şehriniz çok temizdir birinci olarak. Ve sanayi bölgelerinde bizzat ziyarette bulundum ve sanayi bölgelerinde yapılan işleri görüp de gerçekten şok oldum. Yani bu demek istiyorum ki oradaki bölgelerdeki iş adamları, sanayiciler size güvenerek orada üretimi, imalatını yapıyorlar. Ve şimdi size gelmeden önce de Hazreti Rumi, Hazreti Mevlana'yı da ziyarette bulundum. Ve çok adam olmasına rağmen çok temizdi orası.